Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarımı oynayacağız. Dur arkadaşlar. Heh. Dur arkadaşlar. Şöyle alalım biraz. Arkadaşlar 2 dakikadır şöyle bir şey ayarlıyorum. Arkadaşlar hemen girelim ne gideceksek. Bunun yanında Hazal yok. Artık bütün videolarım Hazal'la. Bazı videolarım Hazal'la çekmeyeceğim. Hatta bütün videolarım sayılır. Hemen arkadaşlar sizlerle birlikte bugün tabii ki de neye gireceğiz? Arkadaşlar sürpriz. Tabii ki de sürpriz değil. Roblox'a gireceğiz arkadaşlar. Roblox'tan başka neye gireceğiz? Roblox'a girelim hemen. Bu arada yanımda Onur da yok. Söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunda ne yapıyoruz sormayın. Direkt görürsünüz. Arkadaşlar 2 dakika zil çalıyor. Aç. Abla.
Azize geldi. Arkadaşlar hemen girdik oyuna. Bekleyin arkadaşlar. Çünkü ne geldi? Ha arkadaşlar. Güzel bir şey gelmemiş ama güzel yani. Arkadaşlar hemen arkadaşlar bunu oyuna Arkadaşlar şimdi başlattık. Canavarlar bayağı bir güçlü. Bu arada arkadaşlar abone olmaya devam edin. 10 abone olduk. Arkadaşlar abone olmaya devam edin. 10 abone yaptınız. Devam edin abone olmalara. Hepinize kalp göndereceğiz. Bu arada arkadaşlar 10 abone yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın 100 aboneye kadar geleceğiz. Hepinize kalp göndereceğiz. Abone olup like atmaya devam edin. GS kanalına abone olun. Kanalımın adını değiştirdim daha yeni.
Balıklar hep dur. Nerede Diyoruz yok.
Ha, git video çekiyor. Tamam.
Ne böyle
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.